Güzel bir günden herkese merhabalar. 2022-2023 eğitim ve öğretim yılına girdiğimiz şu günlerde yine eğitimin merkezi Özel Çam Anadolu Lisesi'ndeyiz efendim. Yanımda da yine çok değerli konuğum, kurumun kurucularından Doğan Çağlar hocamla birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhaba Nuray Hanım, hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Teşekkürler.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Kayıt dönemindeyiz.
Evet, kayıt dönemindeyiz. Hocam devam ediyor kayıtlarımız. Yine Sizden bilgiler alalım kurumumuzla ilgili, bu güzel kurumla ilgili.
Evet.
Buyurun.
Evet. Nuray Hanım, kayıt dönemindeyiz. Kayıtlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Sınavlar da açıklandı biliyorsunuz. Şu anda özel okul arayışında olan velilerimiz bizi daha ziyaret etmeye başladılar. Görüşmelerimiz iyi gidiyor. Okulumuzun eğitim sistemi ciddi teveccüh görüyor. Şu anda her şey güzel, her şey yolunda. Tabii yine okulumuzun eğitim sistemiyle ilgili bir açıklama yapmak istiyoruz, hatırlatma yapmak istiyoruz. Daha önceki röportajlarımızda da ifade ettiğimiz gibi okulumuz üniversite hazırlık üzerine kurulmuş bir okul. Birinci felsefemiz okulumuza kaydını yaptıran bir öğrenci dershaneye gitme gereği duymadan Çam Anadolu Lisesi'nde hem özel okulda okumanın avantajlarından faydalanıp hem de 9. sınıftan itibaren üniversite hazırlık sürecine girmiş olmasını istiyoruz. Bunu yaparken de okuldaki bütün fiziki şartları ve eğitim şartlarını oluşturmuş durumdayız. Okulda sınıflarımız 16 kişilik. Bu çok önemli aslında. Okulun kalabalık olmaması, sınıf mevcudunun kalabalık olmaması eğitim anlamında çok önemli. Bir kez daha söylüyorum, sınıflarımız 16 kişilik. Daha fazla öğrenci olmuyor sınıflarımızda. Sessiz, sakin, düzenli ve disiplinli bir ortamda üniversite hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Üniversite hazırlık çalışmaları nasıl yapıyoruz? Bunu bir kez daha anlatayım. Sabahları saat 9 ile 4 arasında, sabah 9'da derslerimiz başlayıp akşam 4'te bitiyor. 9 ile 4 arasında derslerimiz var. 4 ile 6 arasında da öğrencinin eksiğine göre birebir etütlerimiz, sınıf etütlerimiz ya da soru çözüm saatlerimiz var. Ve yine cumartesi günleri öğlene kadar bir üniversite hazırlık sürecimiz var. Biz bu süreci 9. sınıftan itibaren başlatıyoruz. Yani buradaki eğitim felsefemiz şudur. 9'dan itibaren öğrencinin temelini atarak, temelini oluşturarak 12. sınıfa geldiğinde altyapısı oluşmuş, akademik seviyesi iyi bir öğrenci topluluğunu 12. sınıfta daha hızlı, daha etkin bir şekilde üniversite sınavına hazırlamak. Biz bu süreci 9. sınıftan itibaren başlatıyoruz. Buradaki amacımız şu. Şimdi öğrenciler bize maalesef 9. sınıfa geldiği zaman temelini alamamış bir şekilde geliyorlar. Akademik anlamda ciddi eksikleri olmuş bir şekilde geliyorlar. Biz de 12. sınıfa kadar mecburen öğrencilerin bu eksiklerini tamamlayıp akademik anlamda yeterli seviyeye getirip ondan sonra sınava girmelerini sağlıyoruz. Bizim eğitim felsefemizde yine şu var. Diyoruz ki siz iyi öğretmenlerle çalışırsınız. 16 kişilik sınıflarınız olur. Okulunuzun mevcudu çok fazla olmaz. Sessiz, sakin, düzenli bir okul ortamınız olur ama bunun takibini yapmazsanız verim alamazsınız. Dolayısıyla okulumuzda koçluk ve danışmanlık sistemi var. Her 7 tane öğrenciyi ya da 8 tane öğrenciyi bir öğretmenimize emanet ediyoruz. Diyoruz ki siz bu öğrencilerin koç öğretmenisiniz, danışman öğretmenisiniz. Bu koç öğretmenleri peki görev ve sorumlulukları nelerdir? Neler yapıyorlar yani bu anlamda? 4 maddede bunu özetleyebilirim. Şimdi birinci önceliğimiz şu. Derslerimiz sabah 9'da başlıyor. Öğrencilerimiz ders başlamadan 15 dakika önce okulda olmalılar. Dolayısıyla koç ve danışman öğretmenimizin ilk takip ettiği konu öğrencisinin zamanında okula gelip gelmediği, herhangi bir devamsızlık sorunu olup olmadığı birinci takip ettiği konu budur. İkinci takip ettiğimiz ve en önemsediğimiz kısmı öğrencinin deneme sınav sonuçları. Belli aralıklarda girmiş olduğu deneme sınavlarında hangi derste eksiği var ya da hangi dersin hangi konusunda eksiği var, bunları tespit edip bunları rehberlik birimiyle paylaşması. Bu eksikler rehberlik birimiyle paylaşıldıktan sonra özellikle 4 ile 6 arasında birebir derslerle ya da sınıf etütleriyle bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Yani bunu 9. sınıftan itibaren yapıyoruz ama. Diğer takip ettiğimiz bir konu ise okulumuzda ödev takip sistemi var. Şimdi bir öğretmenimiz derse girdiği zaman şöyle bir yol izliyor. Ben de bir fizik öğretmeniyim. Derslerimi nasıl anlatıyorum onu söyleyeyim. İlk önce konuyu anlatıyoruz. Daha sonra o konuyla ilgili üniversite sınavında çıkabilecek soru çeşitlerini veriyoruz. Ardından bu soru çeşitleriyle ilgili bol bol sorular çözüyoruz. Daha sonra ise bununla ilgili ödev veriyoruz. Yani eve ödev. Yani eve ödev vermemizin sebebi öğrenciye bir iş yükü yüklemek değil. Okulda yapılan soru çözüm işinin evde de devamını sağlamak. Yani öğrenci evde bunları tekrar etsin diye ödev veriyoruz.
Burada bir sorumluluk kazandırmak.
Dolayısıyla koç öğretmenler, danışman öğretmenler ödevlerin yapılıp yapılmadığını da takip ediyor. Diğer bir sorumlu budur. Dördüncü madde ise şudur. Dediğim gibi okulumuza kaydını yaptıran her öğrenci ben buraya üniversiteye hazırlanmak için geldim düşüncesiyle gelmeli. Dolayısıyla bunun motivasyonu sağlanması lazım. Koç öğretmen aynı şekilde bu motivasyonun sağlanması için elinden gelen her şeyi yapar. Bunun takibini yapar. Yani öğrencinin hiçbir şekilde gardının düşmemesi, bu süreçten düşmemesi ve sürekli motive olmuş bir şekilde okula gelmesi için elinden gelen her şeyi yapar. Bir de özetliyorum 4 madde. Devamsızlık sorunu olmaması, okula zamanında gelmesi, deneme sınav sonuçlarının analizi ve eksiklerin giderilmesi, ödev takibi ve öğrencinin sürekli motive olması. Yani bu 4 madde üzerinde koçluk ve danışmanlık sistemimiz devam ediyor.
Çok güzel hocam.
Evet.
Bir de kadronuzdan bahseder
Kadromuzdan bahsedeyim. Tabii öğretmenlerimizi seçerken elbette ki dershane deneyimi olan, branşında yeterli ve Belli bir süreçten geçmiş, deneyim kazanmış öğretmenleri tercih ediyoruz. Ama asıl dikkat ettiğimiz konu, biz buraya iyi insanları, öğrencisine sevgi ve saygıyla bakabilen ve ilgilenmekten yüksünmeyen öğretmenleri seçiyoruz buraya. Öğrencisine kendi evladı gibi bakabilen, onu takip edebilen, yönlendirebilen, eksiğini gidermeye çalışan, öğrencisiyle bütünleşmiş ve bir daha söylüyorum içinde insan sevgisi olan öğretmenleri buraya davet ediyoruz. Onlarla çalışmaya gayret ediyoruz ve aldığımız öğretmenlerle de uzun yıllar çalışmaya gayret ediyoruz. Yani her sene her sene kadroda değişiklik yapmak istemiyoruz. Böyle bir eğitim anlayışımız var. Ve bir kez daha söylüyorum, ben kendim eğitimci olduğum için, öğretmen olduğum için bu süreci nasıl işleyeceğini çok iyi biliyorum. İşe ticari gözle bakmıyoruz, eğitim gözüyle bakıyoruz. Ve felsefemiz şudur. Evet, burası bir özel okul ama ben her zaman şöyle tarif ediyorum kendimizi. Biz hem özel okuluz hem devlet okuluyuz. Neden devlet okuluyuz? Yani bunu neden söylüyorum? Şimdi devlet ne yapmak ister? İnsanların iyi bir eğitim almasını, kaliteli bir eğitim almasını ister ve bunu en makul düzeyde tutmak ister. Ben de bu felsefeyle, bu anlayışla burada disiplinli, akademik anlamda verimli, çocukları üniversite sınavına hazırlayan ve aynı zamanda bu hizmeti verirken de en makul düzeyde insanları ekonomik anlamda yormadan, zorlamadan bu eğitimi yapmaya çalışıyorum ve bunu da başarıyorum. Ülkemizde yaşanan mevcut ekonomik sıkıntıları göz önünde bulundurup kayıt fiyatlarını belirlerken okulumuzun mevcut döngüsünü sağlayacak şekilde bir kayıt fiyatı belirlemiş durumdayız. Okul kesinlikle bir kar amacı gütmüyor. Okul kesinlikle ticari bir amaç gütmüyor. Sadece ve sadece okulun döngüsünün sağlanması için belirlediğimiz bir evet, fiyat politikamız var.
Hayata
Ve sloganım da şudur benim. Her zaman diyorum ki bir öğretmen, bir polis, tek maaşla çalışan bir insan ya da iki asgari ücretle çalışan bir veli de çocuğu okumak istiyorsa, bir yere gelmek istiyorsa özel okulda okutmalı. Bundan faydalanmalı. Dolayısıyla ben de böyle bir sistem kurdum. Dolayısıyla özel okuluz ama düşüncemiz, zihniyetimiz halka açık, halkın faydalanabileceği, verim alabileceği bir eğitim kurumu oluşturmak ve bunu oluşturduğumu düşünüyorum. Dolayısıyla bu sistemi de mümkün olabildiği kadar her insana duyurmak istiyorum.
O zaman kayıtlar
Herkesin bu konuda bilgi sahibi olmasını istiyoruz ve insanları, velilerimizi okulumuza davet ediyoruz.
davet ediyoruz.
Okulumuzla ilgili bilgi alsınlar istiyoruz. Şimdi okulumuzun fiziki şartlarına gelince okulumuz Kartal'ın merkezinde. Ulaşım anlamında da çok rahat bir noktadayız. Minibüslerin çok geçtiği, Marmaray durağının çok yakın olduğu ve aslında birçok insan da toplu ulaşım aracı kullanmadan ulaşabileceği bir noktadayız.
Evet, lokasyon olarak çok yakın.
Güzel bir yerdeyiz. Evet, okulumuzun bir yüzme havuzu yok. Ama güzel bir bahçemiz var.
Nezih bir ortamımız var. Temiz bir okulumuz var. Küçük bir okuluz, butik bir okuluz. 12 tane dersliğimiz var. 16 kişilik sınıflardan oluşuyor. Toplam kontenjanımız 240 kişilik ama biz okulumuza 200 öğrenciden fazla öğrenci almamaya gayret ediyoruz. Çünkü dediğim gibi dershaneye gitme ihtiyacı duymadan üniversite sınavına hazırlanabilmeniz için mevcut sayınızın çok fazla olmaması gerekiyor. Çünkü öğrencilerle birebir ilgilenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla sayınızın da az olması gerekiyor. Ondan dolayı da fazla kalabalık tutmamaya gayret ediyorum okulumuzu.
Sınıflarda o zaman her sınıfta kaç öğrenci oluyor?
16 kişi. En fazla 16 kişi oluyor.
16
Daha fazla olmuyor.
olmuyor.
Öğrenci seçerken de biraz alışılagelmişin dışında bir öğrenci seçim şeklimiz var bizim. Özel okulların birçoğu öğrencilerin akademik başarısına göre öğrenci seçmeye çalışır. Ben öyle bir sistem uygulamıyorum. Bunu da kabul etmiyorum. Ben öğrenci seçerken davranışlarında herhangi bir olumsuzluk görmediğim, disiplinli, düzenli, ahlaklı, terbiyeli ve buraya geldiği zaman ben burada üniversite sınavına hazırlanacağım düşüncesinde olan öğrencileri seçmeye çalışıyorum. Malum bazen öğrenciler sınava çok iyi hazırlandığında o sınav esnasında heyecanlanabiliyor. O gün rahatsız olabiliyor. Dolayısıyla potansiyelin altında bir puan alabiliyor. Ben o puana göre değerlendirmiyorum. Dolayısıyla dediğim gibi yeter ki öğrenci istekli olsun. Davranışlarında herhangi bir sıkıntı olmasın.
Okuma isteği olsun.
Saygılı, düzenli, temiz, düzgün bir öğrenci olduktan sonra, ailesi de bilinçli olduktan sonra ben okuluma kabul ediyorum öğrenciyi.
Hocam siz eğitimcisiniz ya, yani görüştükten sonra anlayabiliyor musunuz bunu?
Tabii ki anlayabiliyorum. Tabii yanıldığımız, gözden kaçan bir iki tane öğrenci olduğu zaman da süreç içerisinde tabii toparlamaya ve düzeltmeye çalışıyoruz. Ama bütün çalışmamıza ve emeğimize rağmen herhangi bir düzelme görmüyorsak davranış anlamında, dersin akışını bozan, okuldaki düzen ve disiplini bozan öğrencilerimiz olduğu zaman da maalesef onlarla yollarımızı ayırıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir sistemimiz var. Ve ben de eğitim anlayışı şudur. Tüm öğrenciler tıp fakültesi kazanmak zorunda değil. Ülkemizde öğretmene de ihtiyaç var. Mimara da ihtiyaç var. Mühendislere de ihtiyaç var. Sağlıkçılara da ihtiyaç var. Her sektörden gazeteciye de ihtiyaç var. Her sektörden, meslekten insana ihtiyaç var. Dolayısıyla biz öğrencinin kabiliyetine göre öğrencileri yönlendiriyoruz. Ama burada bizim aşılamak istediğimiz nokta şu. Hangi mesleği seçersen seç, o meslekte en iyi olmaya çalış. Onu aşılamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla özetlersek yine toparlarsak, öğrencilerimize bir disiplinli çalışmayı, disiplinli yaşamayı aşılamaya çalışıyoruz. Ve derli toplu, sistemli, temiz, düzenli, ahlaklı, terbiyeli çocuklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Ve onları da iyi üniversitelere yerleştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla öğrenci bizden mezun olduğu zaman gerçekten öğrencide bir iz bırakmak istiyoruz. Yani üniversiteye gittiği zaman daha sonraki hayatının her alanında okuduğu liseyi anmasını istiyoruz. Oradaki öğretmenlerini, oradaki personeli, yani iç içe olduğu herkese. Yani kapıdaki güvenlikten, girişteki işte memur hanımdan, muhasebesinden, öğretmenlerinden, idaresinden ve hatta bize hizmet eden hanımefendilere kadar hepsini anmasını ve onlara saygıyla, sevgiyle anmasını istiyoruz.
Güven duyması lazım.
Böyle bir iz ve etki bırakmak istiyoruz öğrenciler üzerinde. Dolayısıyla burası güzel bir eğitim kurumu.
Evet hocam.
Velilerin de çok ciddi teveccühünü görüyoruz. Görüşmelerimiz oluyor, kayıtlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Zannediyorum Ağustos ayının sonlarına doğru da kayıtlarımız bitmiş olacak.
Evet.
Bu süreç içerisinde de okulumuzu gören, bilen, tanıyan ve tanımak isteyen herkesi okulumuza davet etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Özel Çam Anadolu Lisesi ile başarı kaçınılmaz diyoruz efendim. Herkesi bekliyoruz. Hoşça kalın.